Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Stick Fight The Game oynuyorum. Stick Fight The Game'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Oyunumuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. O zaman geçelim oyunumuza. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Evet. Oğlum ne oluyor lan? Ha, pembe benim. Bakalım. Ben şu an bekliyorum. Lan. Git lan sapık. Lan o. Ya adamın eline silah geldi ya. Of. Neyse sorun yok. Devam edelim. Let's go. Oha oğlum adam. Ya. Lan yaşıyorum ben. <laughs> Öldüm sandım. Ya kardeşim bir dur. Bak öldüm ya. Adam bana mızrağını sapladı. Neyse devam edelim. Bir videomda adam hile gelmişti ya. Adam hile çıkmıştı. Aha silah bende. Ver lan buraya. Ya adam al. Yaşıyorum lan. Gelin lan buraya. Ya oğlum öldük gene. Devam ediyoruz. Adam YouTuber galiba. Ya yanlışlıkla aşağıya indim. Aşağıya çıktım daha doğrusu. Evet. Devam ediyoruz. Bak gelin oğlum lan. Lan yanıyoruz. Lan git. Alev yakacak şimdi beni. Gel lan buraya. Bittiniz oğlum siz. Bak adam öldü şu an. Lan lan lan. Hayır hayır hayır. Yapma be. Ya oyuna konsantre olamıyorum ki. Oğlum git sapla şu mızrağı git. Ya adamlarda ne şans var. Adamlarda ne şans var ya. Bak ara, hep arada kaynıyorum ben. Vapor Game. Tamam. Bakalım. Dur şu silahı alayım. Ya alamadık. Bak işte ben kendimi göremiyorum arkadaşlar. Yani arada gidiyorum. Neyse sorun yok. Eğlenmemize bakalım. İlla ki kazanacağız ya bak. Kazanacağız. Oğlum. Lan lan. Öldük gene.
Şu mavi ne yapıyor böyle? Hadi kanka. Bekle gidelim. Adam mızrağını almış bekliyor. Avını bekliyor. Bakalım bu karşılaşmayı kim kazanacak? Ben bence mavi kazanacak. Mavi kazandı bile. Oo, bak burası. Dur bakalım. Dur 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 lan. Benim o, benim benim. Gelin lan buraya şimdi. Oğlum bittiniz lan siz. Bittiniz siz. Lan ateşle ateşle. Oğlum bittiniz ya. Şansınız yok. <laughs> Çok iyi ya. Oğlum bittin sen, bittin. Şansın yok. Kazandık. Evet işte bu. Oo, varil. A K M falan var. Gel lan buraya. Lan yılanlara yem olacağım şimdi. Dur şuradan silah alayım. Şansınız yok beyler. Bak o yılana yem oldu. Adam hala yaş yaşıyor. Sıksana kanka şuradan. Bak kafanı patlatayım senin. Hadi seni bekliyorum. Oğlum illa ki ben mi ineyim ya? Şansın yok. Kazanacağım zaten. Hadi. <laughs> Lan şaka gibi ya. Ben söyledim işte ben kazanacağım diye. O başarım verdi. Lan. Oğlum dur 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 dur. Lan. Sıkıntılı yerdeydim. Bak orada buz sarkıntının üzerin, üzerindeydim. Neyse devam edelim. Eğlenceli ya, sarıyor. Benim ya yaktın beni. Kazanamadık ya. Olsun. Oo bak burası. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ya öyle.
Öyle şov yapmayacaksın bana. bir versus bir A K M. Adamın şansı yok. Yılanlarla ve yılanlarla işbirliği yaptım daha doğrusu. Oo, yukarıda bir hediye paketi var. Lan! Oraya ulaşmak biraz zor ya. Oy. Ya bak gittim buza saptım. Evet, hadi beyler. Ya ben kontrolü kaybettim. Karakterim yürümüyordu benim. Şu oyunda galiba bug var ya, ben onu fark ettim. Bir videoda da fark etmiştim. Ya da bana öyle geldi. Dur bakalım. Lan! <laughs> Ya oğlum hayatta kalmıştım. Duvara tırmanırsam alırdım onu. Iron Horn Way. Noob Gaming. İsme bak. Hediye paketleri geliyor. O benim lan. Ya oraya kadar geldim, alamadım onu. Hay şansıma. Yaşıyorum hala. Lan şansınız yok sizin. Lan dur. Alayım. Aldım lan, gel lan buraya. Dur dur dur. Dur. Yakarım. Roma'yı da yakarım. <laughs> Oğlum adamlar hala yaşıyor. Dur bakalım. Bu ne böyle? Oy. Lan! Oğlum ne oldu? Ne oldu öyle? Kendi silahımı öldüm ya. O şu bıçak severim ben. Devam ki. Oğlum çok iyi ya. Çok iyi sarıyor oyun. Bak dur, şuraya pustum. bir versus bir. Bakalım şu kazanabilecek mi? Ya öyle. Av, avlanırsın. Lan.
Bak adam hem beni patlattı hem kendini. Lan git. Devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz sizden ricam kanalıma abone olun, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Let's go lan. Konuşuyorum, bir durun. Konuşmamı bitireyim. Ya arkadaş, arada kaynıyorum ben. Let's go. Dur şunu itelim aşağıya. Kanka sen gitsene ya, zaten A F K'sın. Mızrak benim. Dur şu silahı alayım. Ya gene öldük. Evet. Dur bakalım şu roundu kazanırsak iyi olur. Şu roundda bitirelim. Video sonlandıralım. Oğlum ne oluyor orada? Adam A F K. Oğlum ters takla falan atıyorum ben. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olun, videoyu beğenin. Yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.